Günaydın Amsterdam'dan <laughs> selamlar, sevgiler. Hasta oldum bu arada. Zaten buraya gelirken de hastaydım. Daha kötü oldum çünkü dinlenemedim. Sürekli gezdik falan. Şimdi Berlin'e geçiyorum. Yine Prime Video ile gidiyorum. Bu sefer dizide oynayacağım. Sürpriz olsun. Gidince size göstereceğim. Çünkü odayı muhtemelen çok güzel hazırladılar yine. Sadece biraz toparlamam lazım. Gerçekten çok hastayım. Bir yandan ayağım ağrıyor. Eğer... Ah geldi taksimiz. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Şimdi Buse ile gelmiştik Amsterdam'a. İki gün kaldık. Ben buradan Prime'a biliyorsunuz. Yorgunluktan ölüyorum ama çok mutluyum. Merhaba. Merhaba, günaydın.
Önce sen onu koy.
Tamamdır, koyacağım şimdi. Aşklarım, ben en son sizi nerede bıraktım bilmiyorum ama çok kötüyüm. Uçakta falan full uyudum. Bu hastalığı atmam lazım gerçekten. Kulaklarım falan tıkalı yani, öyle hastayım. Bayağı üşüttüm. Sesim gitti. <laughs> Mahvoldum. Ben bir minik uyuyacağım. Odaya geldim. Bu ses ne? İlaçlarımı içeceğim. Biraz uyuyayım. Bugün zaten serbest gün. Bugün hiçbir şey yapmıyoruz. Yarın tanışacağız. Bakın. Odamı göstereyim ama. Bir şey söyleyeceğim. Banyoya bakın. Yani böyle bir banyo istiyorum. Çok güzel. Bayıldım. Bayıldım. Burası girişi. Şöyle odamız. En üst kattayım bu arada. Çok güzel. Bu ne? Işıkmış bunlar. Bilmiyorum. Neyse halledeceğiz. Böyle yatağım. En üst katta olduğum için. Dur bakalım. E bu nasıl çıkıyor? Ha, bu camları açıyor. Yok, camları kapa. Hemen kendime şu çayı yaptım. Ve aa, çok tatlı. Hmm. Ve çorap çıkıyor, çok güzel. Çok sevdiğim bir maskara ve hani zaten elimizden düşmüyor. Ve tabii ki Black Honey mi yoksa Pink Honey mi? Black Honey. Çok severim. Sesim hala kötü. Şu anda yarım saatim var. Yarım saat içinde aşağıya brunch'a inmem gerekiyor. Duş aldım hızlıca. Sabah çok zor uyandım. Ayağım ağrıyor hala. Ay, nazarlara geldik. Şimdi hemen hızlıca bir makyaj yapıp saçımı düzleştirip aşağı ineceğim. Tanışma brunch'ı olacak. Dün zaten bütün gün odadaydım. Yattım. Bir şeyler izledim. Uyudum falan. Hiçbir şey yapmadım yani. Dinlendim. Enerji olarak iyiyim. Kahve yaptım bu arada. Ama şu ses, kulağımdaki tıkanıklık, boğaz ve burun akıntım beni birazcık mahvediyor ve ayağımdaki ağrı. Hiçbir şey yokmuş gibi bir de o eklendi yani. Şimdi hemen bir make-up. Ama şarkı açayım. Buraları hızlandırayım. Çünkü konuşursam zaten geç kalacağım. Bunu da istemeyiz.
Şimdi kahvaltıya geldim. Şu an beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Sonrasında Çağla.
Hi, Yayan, lovely to meet you. Yayan. <laughs> Nice to meet you.
Kahvaltı tabağım nasıl? Bayağı iyi. Bir şey söyleyeceğim. Hasta gibi gözüküyor muyum? Bence gözükmüyorum. Ama hastayım. <laughs> Şimdi üniformalarımızı alacağız. Ama burada bedenleri hepsi aynı. Nasıl? on numarayı seçmişim. Farkında olmadan. Bence on numara iyi. yedi kapılmış maalesef. yedi numarayı kapmışlar. on üç numarayı bulamadım. Muhtemelen o da kapılmış durumda. <laughs> Bence on iyi. Hayatım böyle on numara. <laughs> Forma giyimim <laughs> on numara. Şimdi üniformalarımıza ismimizi yazdıracağız. O yüzden heyecanlıyım. Genelde insanlar soy ismini yazdırmak istiyor ama ben <laughs> soy ismimi yazdırsam çok uzun. Yani Çetinöz. Ne istemedim. Çağla yazdırayım bence. Ya da böyle bir nickname'im falan olsaydı o da güzel olurdu. Mesela bakın orada Poppy bir şey yazıyor ama anlamadım ne yazdığını. Bence Çağla yazdırayım geçeyim <laughs> arkadaşlar. Hiç uğraşmayayım yani. <laughs> Burada Ayman'ı hatırladınız mı? Ayman'la Londra'da da beraberdik. Başka kimse yok Londra'dan. Ayman'la ben varım sadece. Şimdi odaya geldim. Bu arada herkesle hemen kaynaştım. <laughs> Çok tatlı. Fit check falan çektik. Ondan sonra şimdi heyecanlıyım çünkü çok tatlı insanlar. Enerjim yükseldi gerçekten. Ayağımın ağrısını falan unuttum şu anda. İsimleri tabii ki de daha şey yapamadım. Ama dört beş kişi şu anda matcha latte içmeye gideceğiz. Ben burada çok güzel bir matcha latteci buldum. Burada bayağı meşhur bir matcha latteciymiş. Happy Matcha diye bir yer. İçerisi böyle yemyeşil uzaylılar falan. <laughs> Bayağı meşhurmuş. Arkadaşlara söyledim. Irina var, Julia var, Duda var ve ay unutuyorum, ismine bakacağım şuna. Kanka unutmamam lazım. Jessie. Heh. Şimdi biz böyle beş kişi falan gideceğiz. Benim önerdiğim yere. Ay çok tatlı. Bu arada biri Portekizce konuşuyor, biri Flemenkçe konuşuyor. Çoğumuz İngilizce bilmiyoruz. O yüzden Translate'ten sürekli dil değiştirip birbirimizle konuşuyoruz. Tek İngilizce bilmeyen ben değilim yani. O yüzden biraz rahatladım. Şu anda böyle gözüküyorum. Rahat bir kombin. Kahve içmeye gideceğiz zaten. Sonra iki buçukta geleceğiz ve bu oynayacağımız oyunu öğreneceğiz. Yani hem sanırım set alanını da göreceğiz. Unuttum. Ya yarın göreceğiz ya bugün. Ama bugün kesinlikle oyunları oynayacağız. Yani bize oyunları öğretecekler nasıl oynanacağını. Ve benim top fobim var. Ama Jesse'nin de varmış, Duda'nın da varmış. O yüzden <laughs> yine fobisi olan da tek kişi değilim. O yüzden rahatım. Hastalık falan kalmadı.
Güzel insanlarla tanışınca böyle bir enerjim yerine geldi. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Yani on beş yirmi dakikaya aşağıda buluşacağız. Ben zaten böyle giyinmiş olacağım. O yüzden belki taksiyle gideriz çünkü yarım saat yürüme mesafesi. Eğer yürümek isterlerse yürürüz. İstemezlerse taksiye bineriz. Oradan da Lululemon'a giderim diye düşündüm. Kıyafet bakarım falan. Yapacak bir şeyim yok. Bekleyeceğim şimdi. Dudo'yla Jesse'ye bakın. <laughs> Translate'den konuşuyorlar.
We don't, we don't understand each other.
<laughs>
We are like with Google Translate. <laughs>
Yes.
It's so funny.
Yes.
Wait, it's Turkish, no?
Yes.
Turkish? Dit is zo'n grappige uitvinding. Wat een drama.
Okay. Yes, yes, yes. Ya o kadar komik ki üç farklı dil ve sürekli çevirip çevirip duruyoruz. Ama aşırı eğleniyoruz. Harika üçlü. <laughs> İşte geldik. Şimdi size matcha'yı sevdireceğim. Jesse ile Irina matcha sevmiyor.
Matcha, matcha, matcha.
<laughs>
I don't like matcha. Uh. <laughs>
Se- sevdireceğim. Sevdireceğim.
Save what?
Şimdi matcha latteciye geldik. Matcha latteciye de peki. Happy Matcha'ya geldik şu anda. İnanılmaz heyecanlıyım. Bu arada söyledim mi az önce? Jesse ile Irina sevmiyor ama onları sevdireceğim. Bence çok sevecekler. Evet, şimdi birazcık mağaza gezeceğiz.
Yeah, really German.
Lululemon'a bakacağız. Şimdi American Vintage'a giriyoruz. Bir şeyler bakacağız. Arkadaşlar öyle güzel koktu ki koku yemeye geldik.
And guys, the smell.
<laughs> Yeah, bro.
Oh, <laughs> it's like you dream of it.
<laughs> Ah.
It's cookie.
Seni cookie'ci seni.
Mm, koekje, koekje. In, Du- in Dutch you say koek. Yeah, koek.
Cook.
Koek.
Oh, wait, where do I open it?
Yaşasın.
Open, open.
Wow.
Wow. Crumble cookies.
This looks so nice. Kardeş bir şey söyleyeceğim.
Oh, wow.
Kedinin ciğere baktığı gibi bakıyoruz yani şu an.
We are cutting the cookie, cutting the cookie.
<laughs> Cookie'lere.
Look at this.
Okay. Oh my god.
Hmm.
It's so good.
Mm, double trouble. Oh my god.
It's so cute.
So cute. <laughs>
We need to run to the hotel. We're almost late for the lacrosse.
Evet. Geç kaldık arkadaşlar. on beş dakika içinde otelde olmamız gerekiyor. <laughs>
Yeah, I don't know. <laughs> Do you love the cookies? We're good, eh?
Yes.
The black one was so good.
Black one.
Yes. We could eat so good.
<laughs> Jessie çok tatlı. Jessie is cute.
Ah, you're cute too.
<laughs> Şimdi otele doğru koşuyoruz. Formamızı giyip laktoz neydi ya? Laktoz?
Lacrosse, yeah.
Lakos.
Yeah, lacrosse.
Lakos oynamaya gideceğiz.
<laughs> Bye. <laughs> Bismillah.
All, ah.
Is it Bismillah?
Bismillah, you know Bismillah.
It's, it's Turkey. Turkey.
Yes.
Bismillah. I know that word.
Bismillah.
Bismillah.
Yes.
Bismillah.
<laughs> Bu arada otele yetiştik.
Yes.
<clears throat> Şimdi oyun alanına gidiyoruz. Bu arada ayağım tekrardan çok acımaya başladı. Niye bilmiyorum. Çok kötüyüm. Bir şey söyleyeceğim. Ben ayağımın ağrısını kimseye söylemedim. <laughs> Bir şey olur mu? <laughs> Hani kırar mıyım acaba? Koşacağız çünkü anladığım kadarıyla. Bakın böyle bir alana geldik. Sanırım şu an prova yapacağız. Korkuyorum. <laughs> Havuz kenarında bikiniyle gezmek daha tercihim olabilirdi. <laughs> Şimdi geldik ve sanırım şurada duran kaskları takacağız birazdan ve oynayacağız.
No, it's a one. A one. Uh...
Can I take one?
Yes, I grab you. Bam. She got a ball through her, in her head. Oh, uh. <laughs> Oh, a doctor, a doctor.
<laughs> Jesse beni öldürmek istiyor. Şimdi hazırlandık bu arada, akşam yemeğine gideceğiz. <laughs> Ay sesim düzelmedikçe sinir basıyor bana. Yani ben böyle giyindim çünkü yürüyerek gidecekmişiz. Normalde yanıma elbise de getirmiştim. <laughs> Hep böyle oluyor. Yani sonra diyorum ki abartmaya gerek yok canım, <laughs> abartma deyip giymiyorum. Ama böyle şinitzel falan yiyeceğiz. Hani böyle şık bir restoran gibi düşünmüyorum o yüzden. Umarım değildir. Çünkü bize akşam ne yemek istersiniz diye seçenek sunuldu. Çoğu kişi şinitzel seçti. Bir vegan şinitzel vardı. Bir de normal tavuk şinitzel vardı. Ya şinitzel yiyeceğiz. Ay ne kadar uzattım bu konuyu. Aa gidiyoruz. Ah, beni bıraktılar gidiyorlar, görüyorsunuz değil mi? Neyse yürüyerek gideceğimiz için böyle çok şık bir yerde denmediği için böyle giymeyi tercih ettim. İçimdeki böyle transparan bir üst. Altıma da babetlerimi giydim. Zaten kimse öyle çok şık değil arkadaşlar. <laughs> Deyip falan. Herkes şık, karışık.
Yay.
Cheers.
Proost. Proost.
Pu.
Proost.
Rose.
Yeah.
Rose. Şerefe.
Şelafe.
Şerefe. Öleceğim ya.
El Jamia.
Bir şey söyleyeceğim. Harika bir tereyağı geldi. Sadece tereyağı ve ekmek yiyebilirim. Çok kilo aldım ama.
Hmm. Ve biraz da tuz.
We can some go somewhere.
Karabiber ve tuz ekledim.
Then we need to dance, dance.
Yes, yes.
Drink. Is it salt? Look what this is! It's like a whole pig. Yeah. Ah, it's us again.
Oh.
Yay! Lot of wine. Ooh, wine. Don't no demonetize.
Sarhoş oldu arkadaşlar.
Wait.
Sarhoş oldu. Ve size şöyle söyleyeyim. İki kadeh içti.
Als ik wijn laat zien in de vlog.
Vlogda şarap gör. No.
No?
No.
Uh, uh,
Show. <laughs> Neyse öyle işte. Ben birazdan kalkacağım. Çünkü burada bir takipçimle buluşacağım arkadaşlar ve kokteyl bara gideceğiz. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten o kadar kocaman bir şinitsel ki yiyemedim.
this is my name. For all the Turkish followers, my name, J C.
J C.
And you're Kakula.
Kakala, no kakala.
No. How do I pronounce it good?
Çağla.
Chala. Uh, why I say Kakla?
No kakla, Çağla.
Chala. It's beautiful. I, I, I say Kakla every time. <laughs> Chala.
Çağla.
Inshallah. <laughs>
Ay ne diyecektim, Jersey bir türlü izin vermedi, konuşamadım sizinle ya. Takipçimle buluşacağım. İrem bana yazmış, demiş ki Çağla Berlin'e geldiysen kesinlikle bir oturalım kahve içelim, seni çok seviyorum. İşte vloglarını çok izliyorum vesaire. Ben de böyle görüşmek istedim. Görüşeceğiz. Zaten biliyorsunuz mesela Marrakeş'te falan da takipçilerimle buluşmuştum. Denk geldiğim zaman oturup kahve içmeyi çok seviyorum sizinle zaten. Berlin'deyken de böyle tatlı bir an yaşanıyor. Ben giyiniyorum. Çıkıyorum, aşağı iniyorum. İrem şimdi aşağı gelecek. Burada bir bara gideceğiz çünkü kafeler kapanıyormuş. Ya ben İrem'e yanlış <laughs> konum söylemişim. Şimdi o yüzden ortak bir yerde buluşacağız. Yani şaka gibiyim. Neyse bulacağız. Ay sesim falan benim çok kötü ya. Bu niye netlemiyor? Berlin sokaklarında yürüyoruz ama hiç Berlin gibi gelmiyor bana. Yine gezemediğim için olabilir. Hasta olduğum için zaten her şeyi yaşamıyor gibiyim. Nasıl anlatabilirim size? Boğuk. Sesler bile boğuk, anlatabiliyor muyum? Zor. İrem'le buluştuk. <laughs>
Merhaba. Ama bir check etmem lazım. Sizi yanlış yere gezdirmeyeyim bir dakika.
Tamam bak. Arkadaşlar burada tilkiler geziyormuş. Böyle köpek gibi önümüzden geçiyorlarmış. Hayırlısı yani.
Şöyle bir bakıyorum tekrar çuvallara.
Tamam. Burada bir jungle varmış, tamam mı? Orman. Ormanın içinde oturuyor musunuz? Tilkiler geliyormuş. Kurt mu dedim bir de. <laughs>
<laughs> Kurt yok, kurt yok ama şey, e, tilki var, tavşan var, içeride sincaplar var, aynen görebileceğiniz.
Tilki ve? Ha, tavşan. Tavşan tatlı. Onlar tatlı.
Onlara denk gelebiliyorsunuz. Özellikle akşamüstü çıkıyorlar bu arada.
Bir tilki görmemiz yok mu ama? İrem beni götürüyor bir yerlere. <laughs> Otelden de uzaklaştık arkadaşlar. <laughs> Ben yarın sete falan gitmiyorum.
Buradan sonra bana emanet.
<laughs> Şimdi bir mekana mı gidiyoruz orada?
<laughs> Şöyle aslında yani Tiergarten normalde mesela hafta sonları falan istersen böyle piknik gibi kendin işte al git orada Şarabını iç, bir şeyler yap, kahveni iç veya içeride küçük böyle e, bira bahçeleri oluyor.
Aa, çok güzel.
Buradaki bütün, aynen orada da oturabiliyorsun.
Ha, orada da oturabiliyorsun.
Normal restoranı var. Ben o restoran kısmını aslında şimdi seni götüreceğim.
Tamam.
Orası on bir on ikiye kadar zaten açık oluyor. Ve böyle mesela şey bir alan. Önünde böyle göl gibi bir alanı var işte. Orada kano gibi bir şey var.
Hı hı. Ha, biniyorsun.
Onu kiralayabiliyorsun.
Ama gündüz sanırım.
Gündüz. Onlar gündüz oluyor. Ama böyle yaz için hani burada deniz olmadığında <laughs> fena olmayan aktiviteler.
<laughs> Özledin mi denizi?
Denizi özledim ama ben çok sık Türkiye'ye gittiğim için <laughs> şu anda henüz şey olmadı.
<laughs>
Deniz özlemim gelmedi.
Evet ya, bir de göl falan olunca insan su görünce çok da ayırt etmiyor <laughs> yani.
Evet.
Görünce deniz. Bazı insanlar var yani ben deniz görmeden yaşayamam falan. Ben hiç öyle bir tip olmadım, bilmiyorum.
Deniz görmeden yaşar mısın?
Mesela Ankara'da da yaşarım yani. Havası soğuk olmasa. Havası çok kuru.
Ankara'yı ben bir sevemedim ya. Buradan böyle dönelim hadi.
Ben sevdim Ankara'yı. Sadece havası çok kuru, cildime iyi gelmiyor.
Kışı bir de.
İşte evet, cildim böyle yara bere içinde.
Senin cildin bebek gibi <laughs> yara bere oluyor.
<laughs> Soğukta çok kötü oluyor. Soğukta böyle pütür pütür dökülüyor.
Egzama gibi mi?
Egzama gibi oluyor. Bu arada bana bebek gibi diyor. İrem'e bakar mısınız?
Yok canım, ben maskeyle gezeceğim senin <laughs> yanında burada ya.
Ay hayır. Hayır. Kendimi akşamdan kalma rockstarlar gibi hissediyorum. Şu tipime bakar mısınız? Saat yedi buçuk ve uyuyakaldım. on beş dakika içinde hazırlandım. Şarjım yok kameranın. Şaka. Burada kahvaltılarımız varmış. Hadi bakalım. Şimdi burada kahvaltımızı yapacağız. Böyle bir sandviçimiz var. Şöyle bir kurabiye ve de elmam var. Şimdi bunları yiyeceğim. Çok uykum var.
Good morning.
<laughs>
Day two, no?
Yes.
Day two.
Yes, day two.
And we're eating. You eat. Yeah, some food, that's good for you. And uh, yeah, today it's, yeah, it's gonna be great. It's gonna be awesome.
<laughs> Küçük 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 küçük.
Very sleepy because we uh, woke up very early in the morning.
Yeah.
Well, seven.
Seven.
Yes, it's very early. See you guys. Love you. Big kisses.
Aşkolar, ben makyajımı kendim yapmaya <laughs> karar verdim. Çünkü hiç riske atamayacağım. Vaktimiz de kısıtlı anladığım kadarıyla. Gerçi şu an bekliyoruz ama kendim yapayım. Şu sesim bir düzelmedi ya. O kadar sinir oluyorum ki kendime. Üniformamı giydim bu arada, size göstermedim ama birazdan fit check yaparım. Şimdi saçlarımı yapacağız. Yani bir toplayalım dedim ama <laughs> çok anlaşamadık. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Krepeler atılıyor saçıma. Kanka olmadı.
Okay, perfect. Thank you.
Olmadı kanka. Nasıl olmuşum bacım? Ay.
Hi, cuties out there.
<laughs> Ay şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk diye biz. <laughs>
And an interview with at least one member of the association.
Evet, şimdi çekim için alana doğru gidiyoruz. Bu arada hiçbir story'yi atamıyorum. Bu vlogu da muhtemelen bölüm yayınlanmadan paylaşamayacağım. Çünkü yasak. <laughs> Çünkü bu yani. Mesela şu an bir sürü story falan çekmiştim. Üstümüzde formalar olduğu için paylaşmamızı istemediler. Heyecanlıyım. Yani vlog bile çekebilecek miyim bilmiyorum. Çünkü sizi bir yere sabitlemem ve sonrasında da gidip almam lazım. Nasıl olacak bakalım. Şu anda sessiz bir şekilde bekliyoruz. Çekim var. Bu arada çekimi bitirdik. İlk yemek molasındayız. Önlük verdiler bize.
Ne.
Yani çok beğenmedik.
Ja, ja, nee, ja, nee.
Yani.
Yeah, it's... Hi guys, it's me again. Çağla is to the toilet, to the toilet. Please guys, don't forget to subscribe and like. It's very important. Let's do it. Yeah, guys, it's so fun together. See you. Bye. Op Prime Video. Tiring.
Öldük öldük. Vallahi geberdik yani.
Bismillah. <laughs>
Biz <laughs> şey öldük.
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 Bittik.
Bittik.
Artık otele gitmek istiyorum.
This smells so bad.
Çok yoruldum.
This smells.
Yeah.
Yeah, I've I've been like being like this all day.
Horrible.
If anyone smells me, they're gonna think that it's me smelling.
<laughs> No, no, no.
Yeah, I'm I want to take a shower, maybe small nap and and
Blech. Yeah. I need two showers.
Yeah.
delicious dinner. <laughs>
Yes.
Oh, I want French fries with mayo and ketchup.
And a cocktail. <laughs> Yeah.
Yeah, some alcohol, some wine.
<laughs>
<laughs> White wine. Sonunda akşam yemeğine geldik. <laughs> O kadar yoruldum ki. Bu arada neyse söylemeyeceğim. <laughs> Zaten görürsünüz. Muhtemelen bu vlogu yayınlayamayacağım. İkinci sezon çıkana kadar. Yani bizim oynadığımız bölüm çıkana kadar yayınlayamayacak mıyım? Bundan pek emin değilim. Ama bence yayınlayabiliriz. O yüzden ne dediğimi de bilmiyorum. Öyle işte ya. Geldik yemeğe. Çok yoruldum. Şimdi bir şeyler yiyip sonra odaya gidip uyuyacağım. Yarın zaten uçağım var. İstanbul'a döneceğim.
Hi guys. Ah, this is our last moment together. It's very emotional. Do they understand what I say? I say, okay, I'm gonna miss you so much.
Yes, yes, yes.
It's incredible how we can make a friendship in like one day.
Yes.
It's wow.
<laughs> Wow.
And I'm gonna miss you. Mm, uh, but we'll see each other very soon. Yeah. Bye guys. Very emotional. Finish.
But I, no.
You finished the vlog? No, okay.
<laughs>
But like, subscribe, you know. Love you guys. Cheers on you all.
Çok tatlı ya.
Jam!
Guys, I miss you.
Böyle bir tatlımız geldi. Ay beni o kadar güldürüyor ki Jesse. Öldüm yani.
Try.
Yamuldum, try.
Je moeder. <laughs> Sour.
Bayağı limonlu. Çok ekşi. I like. Ben sevdim ama biraz ekşi. Günaydın. Ben bitik vaziyetteyim. İyileşemiyorum arkadaşlar. Ama böyle söylemek istemiyorum. Çünkü dönünce iyileşeceğim. Hemen. İki günde iyileşeceğim. Bu arada biz İrem'le buluştuk yine. <laughs> Günaydın.
Bir şey getirdim. <laughs> Günaydın.
Aynen kahvaltı yapacağız. <laughs> Kopamadık. Çok sevdik birbirimizi, ayrılamıyoruz.
Evet, yine birlikteyiz. Evet.
<laughs> Şimdi Studio Natura diye bir yere geldik. Burası güzel bir yermiş. Yiyeceğim, göreceğim. Şimdi test edeceğiz. Şöyle sandviçleri var. Bu arada Joe and the Juice'a çok benziyor dedi İrem.
Yani burada evet, çünkü yok.
Ekmeği de çok benziyor. Evet yok, baktım ben.
Benziyor. Burada yok. O yüzden biz de
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok mantıklı bak, benzerini yapmışlar.
yerli <laughs> Bu arada bunu da ikiye böldürebilirim ben.
<laughs> Yerli ve milli.
Bunu ısırmak çok zor olabilir.
Ha sen bu senin.
Evet ama hayır, böldürebiliriz yani normal.
Tamam, böldürürüz o zaman biraz.
Kesiyorlar. Ben bunu kestireyim geleyim.
Ya da ben bunu direkt yerim ya, hiç gitme.
Hayır ya, çok zor olacak öyle.
Tamam. Test et. Gerçekten benziyor ama bunda artı olarak mesela avokado falan var. Bir de ha jalapeno yok. Jalapeno olsa daha çok benzeyecek. Acı değil yani ama çok güzel. Ekmeği falan bayağı benzetmişler bu arada. Gerçekten benziyor.
Benziyor değil mi?
İrem. Bye bye. Bye bye. Ay <laughs> binemedim. Sağ ol, görüşürüz. Bye bye. Hi. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben otele geldim ve Irina ile beraber gidiyoruz transfer aracıyla. <laughs> Irina şu an arabayı inceliyor. Çok beğendi. <laughs> Do you like it? Yeah. Oh wow. <laughs> Şimdi havaalanına gidiyoruz. İkimizin uçuşu da aynı saatteymiş. Tabii ki de ayrı yerlere uçuyoruz ama aynı saatte olduğu için aynı transfer aracıyla gidiyoruz. Bunu da böyle niye bu kadar detaylı anlattım bilmiyorum. Neyse, tatilimiz bitti. Tatil sayılır mı bilmiyorum ama güzel bir etkinlikti. Hava çok güzel. Şansımıza çok güneşliydi. İrem'le tanıştım burada. Aşırı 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 sevdim. Çok güzel bir insan tanımış oldum. Çok güzel bir insan kattım hayatıma. Artık sık sık görüşeceğiz yani. Ben Almanya'ya kesinlikle tekrar gelirim. Berlin'e tekrar gelirim. Geldiğimde kesinlikle görüşeceğiz İrem'le. İrem zaten Türkiye'ye gelecekmiş Eylül gibi. Artık yeni bir arkadaşım oldu. <laughs> Neyse, çok mutluyum. Çok mutlu bir şekilde ayrılıyorum buradan. Size de kapanış yapmak istedim. Biliyorsunuz sonra unutuyorum çünkü. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Muhtemelen Bali'de olacağız. <laughs> Eve ara veriyorum. Neyse. Öpüyorum. Bye bye.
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 Subscribe, like, and uh, yeah.
Yes.
Love you.
Love you. <laughs>
You could, you could, you could, you could.
You could, you could. You could.